Selam, Tughan ben. Bugün müthiş bir konuyla karşınızda olacağım. Ama bu konuya girmeden önce size çok küçük kendimden bahsetmek istiyorum. Ben e, ailesi tarafından doğduğu günden beri hayvan sevgisiyle büyümüş, hayvan sevgisine ve hayvanlara karşı ilgiyle büyümüş e, bir insanım. Bugüne kadar evimde olsun, bahçemde olsun e, çok sayıda köpek baktım. Köpekleri çok severim. Köpekler benim için e, her zaman dost oldular. Hala e, köpek, şu anda da bir köpeğim var. Birazdan kendisiyle sizi tanıştıracağım. Bundan önce bir videomda kaçak yolcu olarak adını anmış olduğum bir e, ev arkadaşım var. Ev arkadaşımın adı Leo. Leo e, burada. Önce sizle bir Leo'yu tanıştırmak istiyorum. Leo gel oğlum. Gel. Gel babacığım gel. Gel canım benim. Gel. Gel. İşte bu. İşte bu benim güzel oğlum Leo. Ben onunla beraber yaşıyorum şu anda. Ee, çok güzel bir ilişkimiz var. O beni çok sever, ben onu çok severim. Değil mi Leo? Oğlum. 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 Oh. Ee, benim hayvan sevgim bu. Öncelikle hepinize bundan bahsetmek istedim. Leo ile beraber yaşıyoruz. Leo ile beraber yemek yiyoruz. Beraber uyanıyoruz, kalkıyoruz. Leo ile biz e, hayatı paylaşıyoruz. Leo benim için çok önemli bir hayvan. Değil mi oğlum? Aferin. Oo, işte böyleyiz biz. Biz böyleyiz. O beni, ben onu böyle severiz. Ee, öncelikle size işte bunu göstermek istedim. Çünkü konum aslına bakarsanız bazıları hoşlanmayacak ama e, bugünkü konum maalesef ama maalesef sokak hayvanları. Özellikle sokak köpekleri ve özellikle bu sokak köpeklerinin bizlere ve bu sevdiğimiz dostlarımıza e, maalesef verebileceği zararlar, hastalıklar, bizlere vereceği zararlardan bahsedeceğim. Ama önce benim nasıl bir hayvan dostu olduğumu, nasıl bir köpek sevgisi yaşadığımı görmenizi istedim. Zaten bu konuşma esnasında önünde ve şimdi belki de bugüne kadar olan köpeklerimle olan resimlerimi koyuyorum. Dolayısıyla ben bir hayvan severim. Asla ama asla hayvan düşmanı bir insan değilim. Hiçbir zaman hayvan düşmanı olmadım.
Bundan önce de kedim vardı. Gel bakalım hadi in güzelce. Hadi bakalım yemeğini ye. Aferin. Ee, ben hayvan dostuyum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Evet, konumuz sokak köpekleri. Son zamanlarda özellikle ve özellikle medyada görmüş olabilirsiniz. Tamam ye. Medyada görmüş olabilirsiniz. Son zamanlarda kulağınıza gelmiş olabilir. Ama şu anda size bir rakamla geliyorum. Ciddi bir araştırma yaptım bu videoyu çekebilmek için. Bir yılda Türkiye'de yüz seksen bin kişi, yüz seksen bin kişi sokak köpeklerinin saldırısına uğruyor. Rakamı tekrar veriyorum. yüz seksen bin. Bu yüz seksen bin kişinin kırk beş bin kişisi ciddi olarak hastane tedavisi görüyor. Ciddi tedavi. Bu yüz seksen bin kişinin yirmi bini ciddi psikolojik tedavi görüyor. Geri kalan kişiler de e, maalesef ki maalesef çok ciddi bir şekilde e, zarar görüyorlar. Nasıl zarar görüyorlar? Psikolojik zarar görüyorlar. Bu güzel hayvanlardan soğuyorlar. Bu güzel hayvanlardan korkuyorlar. Bu insanlar korkmakta haklı mı? Haklı. Şimdi e, en karşı çıktığım ve biliyorum ki bundan dolayı çok ciddi bir tepki alacağım. Bu arada <laughs> yani şöyle söyleyeyim. Ne yapıyor? <laughs> Burada beni sev diye uğraşıyor yani. Hani amacı o. Çünkü genelde biz şöyle yaşarız. Tamam, böyledir. Ee, dolayısıyla sizlere biraz bu sokaktaki hayvanlara yemek veren insanlar var ya, çok kızıyorum. Çok kızıyorum. Evinde köpek yoktur, kedi yoktur ama bir torba mamayla gezip köpeklere yemek verir. Neden? Hepsi için söylemiyorum ama yüzde sekseni inanın buna sadece ve sadece gösteriş. Ben köpek sevgisi yapıyorum. İşte sokak hayvanlarına bakıyorum. Ben buyum, ben şuyum. Ha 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 ha. Arkadaş arasında söyleme. Hayır, bu hayvan sevgisi değil. Hiç kimse bunun hayvan sevgisi olduğuna bana asla ve asla inandıramaz. Eğer sen hayvan seviyorsan o hayvanın yaşamına bir müdahale etmezsin.
İki, sadece yemek vererek ölüme terk etmezsin. Üç, taşıyabildiği hastalıkları insanlara taşımasına yardımcı olmazsın arkadaş. Bu iki, iki daha dört. Acaba biz bu hayvanlara yemek vererek hayvanların yaklaşık iki yüz elli çeşit hastalığı bizlere ve kendi köpeklerimize vermesine yardımcı mı oluyoruz? Bu birinci soru. İki, bu hayvanlar bizim vermiş olduğumuz hazır mamaları bulamadıkları zaman ne yapıyorlar? Nasıl yaşayabilirler? Üç, biz bu mamaları, suları verdiğimiz zaman bu hayvanlara iyilik mi yapıyoruz? Yoksa o hayvanlara kötülük mü yapıyoruz? Lütfen bunu çok iyi düşünün. Bu hayvanlara iyilik mi yapıyoruz? Bu hayvanlara kötülük mü yapıyoruz? Ve en önemlisi, en önemlisi bu hayvanların şu görmüş olduğunuz arkadaş yüz beş günlük. Bu arkadaşın her cuma bir aşısı var. O aşıların her biri yüz otuz lira. Yani bu hayvanların bizlere ve çevremizdeki insanlara zarar vermemesi için, onları hasta yapmaması için biz bu yüz beş günlük, yüz on günlük pardon, yüz on günlük fıstığa her hafta sonu e, iğne yaptırıyoruz. Yani bu iğneleri niye yaptırıyoruz? Hem onların sağlığı için hem bizlerin sağlığı için. Şimdi gelelim bu hayvanların bizlere, yani insanlara bulaştırabileceği hastalık türlerine. Bir kere en başta şunu söyleyeyim. Hani kuduz muduz falan filan derler direkt olarak. Ben en alttan başlıyorum. Biliyorsunuz insana bulaşabilen yaklaşık beş yüz tür mantar var. Bu beş yüz türün yaklaşık yirmi yedi türünü köpekler insanlara bulaştırabiliyor. Biliyor muydunuz? Hayır. Bu köpeklerin bizlere Toxoplasma gondii bulaştırdığını biliyor muydunuz? Hayır. Şimdi bu konuşmayı size sunarken ve bu güzelliği size gösterirken, değil mi canım? Altta geçen hastalıklara ve o hastalıkların insanlara ne yaptığını, neler verdiğini görüyorsunuz. Sokaklara su kapları, bir de su kabı ona koy. Var ya, koyuyorsunuz. Sokak köpeği geliyor, ondan bir yudum içiyor. Sonra bu görmüş olduğunuz fıstık şu, bakın bak güzelliğe bak, Allah rızası için bak bak bak. Bu oradan bir lokma su içerse bu da hastalanacak, biliyor musunuz? Ve o hastalığını bana verecek.
O hastalıkları şu anda görüyorsunuz. İsimleri şu anda geçiyor. Telaffuz edemediğim için, Latince isimleri biraz zor. Telaffuz edip de bilenlere rezil olmamak için bunları size resimlerle gösteriyorum. Bu arada da konuşuyorum. Ama bu çok ciddi bir konu olduğu için ben bu videoyu çekiyorum. Siz sokak hayvanlarını besleyerek iyilik yapmıyorsunuz. Siz sokak hayvanlarını besleyerek bu hastalıkların yayılmasına katkıda bulunuyorsunuz. Bizim kendi köpeklerimize o hastalığın verilmesine katkıda bulunuyorsunuz. Bizim bu köpeklerimizi risk altına alıyorsunuz. Bizim kedilerimizi, köpeklerimizi riske ediyorsunuz. Bu bir. Hastalığı geçiyorum. İki. O kadar çok saldırıya uğramış çocuk var ki. Bunlardan bir tanesi, isim vermek istemiyorum, çok yakın bir arkadaşım. Yakın bir zamanda oldu. Sokak köpekleri aç kalmış. Sizler beslememişsiniz onları. Tavuk taşırken ufacık çocuk sekiz yaşında, sokak köpekleri çocuğa saldırıyor. Çocuğun omuzu çıkık, dizi dönük ve bir bacağında ısırık izi var. Şimdi size soruyorum. İnsan mı daha önemli? Yani sekiz yaşında bir kız çocuğu mu daha önemli? Yoksa sokak hayvanının aç kalıp kalmaması mı daha önemli? O hayvanlara karşı mıyım? Asla. Asla. Avrupa'daki gibi yapılması lazım. Buna belediyelerin çok ciddi el atması lazım. Bizim çocuklarımızı, bizim sevdiğimiz insanları, şimdi ben yerim. Bizim sevdiğimiz insanlara belediyenin buna izin vermemesi lazım. Özellikle ve özellikle çok ciddi bakım alanları ortaya çıkartması lazım. Ama, ama tırnak içi değil, açık söylüyorum, hiç de tırnak içine sokmayacağım. Bu köpeklerin hepsinin ama hepsinin kısırlaştırılması lazım. Hangi gelişmiş dünya ülkesinde ve şehrinde bu kadar çok sokak köpeği gördünüz? Hangi ülkede ve gelişmiş bir şehirde motosiklet kazaları, sokak köpekleri yüzünden motosiklet kazaları duydunuz? Hangi gelişmiş bir e, Avrupa ülkesinde veya bir Amerika şehrinde sokak köpeği tarafından saldırılarak kuduz tehlikesiyle ha- hastaneye yatırılan insan gördünüz? O hastalıklarının içinde bir tanesi kuduz. Şimdi diyorsunuz ki e, artık Türkiye'de kuduz yok. Yeni haber veriyorum size. Araştırırsanız öğrenebilirsiniz. Şu anda Bugün ayın, çok özür dilerim. Bugün ayın ikisi, iki Aralık. Size şöyle söyleyeyim. iki Aralık iki bin yirmi bir. Gölbaşı'nda, Haymana'da, Kızılcahamam'da ve e, Oran şehrinde kuduz e, hastalığına rastlanmış durumdadır. Yani üçüncü dünya ülkesi olarak bu kadar çok sokak hayvanının olduğu bir yerde kuduz olmamasının imkanı var mı? Sonra bu hastalıklar sadece köpeğe temasla veya e, köpeğin ısırmasıyla da geçmiyor. Bunların bazıları köpeklerin dışkılarının kurumasıyla, e, rüzgarla ciğerlerimizden alabiliyoruz. Yani konu çok ciddi. Konu çok vahim. Konu çok önemli. Burada bizim çocuklarımızdan bahsediyorum. Burada bizim e, yakınlarımızdan bahsediyorum. Burada bizim tanıdıklarımızdan bahsediyorum. Burada çok açık ve aleni olarak söylüyorum. Bu hayvan hakları, hayvan hakları diye konuşan insanlara sesleniyorum. Çocuğunuzu, yaşadığımı söylüyorum. Çocuğunuzu bir köpek on bir yaşındaki kızınızın bir memesini yok ederse bir baba olarak ne yaparsınız? Güzel soru değil mi? on bir yaşında bir kızınız var. Köpek saldırısında bir göğüsü gidiyor. Ne yaparsınız? sekiz yaşında bir kızınız var. Köpek saldırıyor, omuzu çıkıyor, dizi ters dönüyor, sakat kalma riski var. Her şeyi geçin, vücudunu da geçin. Psikolojik durumu, bunu göze alır mısınız? Ben Tughan Rutkay, iki tane kızım var. Kızlarımdan bir tanesini bir köpek ısırırsa o köpeğe ciddi ama çok ciddi ceza veririm. Ve o köpeği benim çocuğuma saldırılmasındaki en büyük kabahat de bu köpeklerin çoğalmasını sağlayan insanlardadır. Aksini bana hiç kimse iddia edemez. Ben köpeğime eğer her hafta sonu yüz otuz liraya, yüz kırk liraya iğne yaptırıyorsam bunun bir sebebi var. Kızım bu eve geldiği zaman veya bir arkadaşım bu eve geldiği zaman bu evde herhangi bir durumda bu, bu köpekten ona bu iki yüz elli oyun oynuyoruz şu an. Ee, normal. Bu sarsıntı ondandı. <laughs> Aşkım oynama. <laughs> Ben seni severim. Dünyanın en güzeli. Gel buraya. Gel buraya. Evet. Tamam yeter. Dolayısıyla işte bu sevgi hiçbir zaman kötüye git geçmemeli. Bizde bu aşk olarak kalmalı. Neden bizim çocuklarımız, hiç dikkat ettiniz mi? Avrupa'da çocuklar köpek gördüğü zaman sevmeye gider. Bizde çocuklar köpek gördüğü zaman taş atar. Neden?
Hiç düşündünüz mü bunu neden? Neden bizim çocuklarımız köpek gördüğü zaman taş atmak istiyor? Korkuyorlar çünkü. Çünkü sokak köpeği saldırılarını her dakika duyuyorlar. Çünkü sokak köpekleri havlamasını her dakika duyuyorlar. Çünkü bugün çoğu semtte motosikletle ve bisikletle gezemezsiniz. Köpek saldırısına yüzde yüz uğrarsınız. Hiçbir bazı semtlerde hiçbir gece yürüyüşe eşinizle çocuğunuzla çıkamazsınız. iki iki daha dört. Çünkü biz sokak hayvanlarına baktığımızı zannediyoruz. Onları sevdiğimizi zannediyoruz. Koruduğumuzu zannediyoruz. Tamamıyla yanlış. Ben bugüne kadar on beş tane hayvanın, on beş tane köpeğin kısırlaştırılmasında bulundum yaklaşık. Belki daha fazladır. İşte görev budur. İşte halk bilinci budur. Ben başkasının çocuğuna zarar gelmesini istemiyorum. Bu ısırma, hastalıklar, hava yoluyla geçen hastalıklar. İlla dokunmanıza gerek yok ki sokak köpeğine. Bugün isim verebiliyorum. Vista'nın orada, şey Via mı, Vista mı? Yeni açılan İncek'teki alışveriş merkezi. Onun orada bugüne kadar gelen müşterilere saldırı, saldırı yani sokak köpekleri tarafından yapılan saldırı sayısı on dört. on dört ne zaman açıldı daha? İncek'te bugün bir bisikletle hadi çıkın bakalım göreyim gece bir çocuğunuzla bisiklet sürün de sürebiliyor musunuz? Süremezsiniz. Çoğu yerde süremezsiniz. TED'in orada hangi sitede TED, TED'in orada oturanların hangisi yürüyüş yapabiliyor? Hangi insan yürüyerek evine gidebiliyor? Hangi insan bisikletle evine gidiyor, gidebiliyor? Hangi insan motosiklet'iyle eve gidiyor? Motosikletiyle. Gidemiyor. Biliyorsunuz ki biz motosiklet, motosiklet kullanıcısıyız. En büyük sorunumuz sokak köpekleri. Çünkü çok ciddi tehlike saçıyorlar. Motosiklet, bir motosikletliyi düşürmesi an meselesidir bir köpeğin. An meselesidir. Çok dikkat edilmesi gereken bir şeydir. Çünkü direkt tekere saldırırlar. Bu kadar kuryeci arkadaşımız var. Sokaklarda ekmek parası için koşturuyorlar. O çocuklara yazık değil mi? O, o köpeklere harcadığınız o on beş kilo on beş kilo mama paralarını o çocuklara verseniz o çocuklar size istediğinizi getirir yapar. Yani bu videonun sonunda şunu söylemek istiyorum. Bizler sokak köpeklerine mama ve su koyarak bu iki yüz elli çeşit hastalığı yayılmasına katkıda mı bulunuyoruz?
Bu saldırıların çoğalması için mi uğraşıyoruz? Bu çocukların psikolojik sorunlarını devam ettirmek için mi uğraşıyoruz? Bu bisiklet veya motosikletlere binenlerin kaza yapmaları için çaba mı gösteriyoruz? Bir ek mi yapıyoruz? Lütfen sizden rica ediyorum. Bu videodan sonra bir iki dakika düşünün. Benim söylemek istediğimi düşünün. Şimdi geçenlerde bir, e, yine isim vermeyeceğim, bir bayanla, çok özür dilerim, gözüm kaşındı. Bir bayan benimle tartışıyor bu konuyu. Bayana şu soruyu sordum. Bugüne kadar hiç köpeğiniz oldu mu evinizde? Hayır dedi. Hiç kediniz oldu mu dedim. Hayır dedi. Hiç dedi kuşunuz oldu mu dedim. Hayır. Akvaryum? O da hayır. Yani evine bugüne kadar hiçbir hayvan almamış ama arabasının arkasında iki tane on beş kiloluk köpek maması var. Ne o? Hayvan sevgisi. Çok seviyorsan lütfen bir tanesini evine al. Rica ediyorum. Madem o kadar çok para harcamak istiyorsun, madem bu kadar çok seviyorsun, o zaman evine bir hayvan al. Niye almıyorsun? Eğer hayvanın hastalığından, kılından, tüyünden korkuyorsan, bir saattir ağzımı yüzümü yalıyor. Eğer bunu istemiyorsan ve korkuyorsan ve bundan iğreniyorsan neden sokak hayvanlarını çoğaltmaya çalışıyorsun? Bu konuda hiç taviz vermiyorum. İsteyen kişiyle karşı karşıya gelebilirim. Çok ciddi bir araştırma yaptım. Sizden rica ediyorum lütfen e, bu hastalıkları, bu korkuları, bu insanlardaki yaralanmaları, yaralanmaları yüz seksen bin kişiden yetmiş beş bin kişisi hastanede tedavi görüyor. Yani hastanelik oluyor insanlar. Şimdi burada bir soru daha var. Önce insan mı yoksa hayvan mı? Ha, şimdi şunu da söyleyeyim. Böyle gelen de olacak bana. Leo mu, dışarıdaki bazı insanlar mı? Çok net cevap veriyorum. Leo. Yani dışarıdaki çoğu insandan daha çok Leo'yu seviyorum. O kesin. Ha, ama dışarıdaki o sevmediğim insanın veya insanın çocuğunun canı ve sağlığı benim için çok önemli. Kişiliğinin hiçbir önemi yok. O bir insan. O bir çocuk. O bir kız çocuğu. O bir konuşabilen birisi. Bu ülkeye yararlı olabilir. Bu ülkede yani hiç, hiçbir şey belli değil burada.
O ısırılan köpek belki de bir hayvan besleyecekti. O ısırılan çocuk belki de bugüne kadar bir hayvan besleyecekti. Ama bundan sonraki hayatını o korkuyla, o travmayla yaşayacak. Ben size bir örnek vereyim. Annem Figen Rutkay bundan yıllar yıllar önce bir komşumuzun zincirle bağladığı köpeğe arabasından bir, bir şey alırken, arabasını açarken zinciri kopartarak, zinciri kopartarak anneme saldırdı ve annemin ellerini, bacaklarını delik deşik etti. Delik deşik etti. Ondan sonra anneme kuduz serumu yapıldı. Kuduz serumuna anafilaktik şoka girdi. Ben annemi ölürken gördüm. Şimdi bu köpeğe bakıyorum. Yani ben köpek seviyorum. Sevmediğimi söylüyorum size. Sokak köpeğini, sokak hayvanını sevmiyorum. Videomu şöyle bitiriyorum. Ben hayvanları çok seviyorum. Benim kolumda örümcek dövmesi var. Kö- evimde köpeğim var. Bundan önce evimde kedim vardı. Şu anda annemin evinde kedi var. Şu anda bakıyor annem. Yani ben bir hayvan severim. Ama ben önce insan severim. Hepinize sağlık diliyorum. Korkusuz günler diliyorum. Hepinizi seviyorum. Hayatı seviyorum. Yaşamayı seviyorum. Sizleri seviyorum. İnsan seviyorum. Hayvanları çok seviyorum. Bazı insanları da hayvanlara değişmem. Evet, haklısınız. Bu da var. Ama önce insan. Lütfen ee, dünyaya ve olaylara böyle değil, böyle bakalım. Rica ediyorum. Çok önemli bir konu. Herkesten destek istiyorum. Çocuklarımız için, geleceğimiz için, hastalıkların yok olması için. Şu andaki başımızdaki bu kötü hastalığın da bir hayvandan çıktığını unutmayalım. İyi günler. Bu kadar kü- kü- kü-